Büyük baba, ben kararımı verdim. Bir an önce Amerika'ya gitmek istiyorum. Buradaki işim bitti ve artık Dani'nin hayatından uzaklaşmak istiyorum ben.
Sevgili oğlum, evladım. Sen doğru kararı verdin oğlum.
Dani kızım. Lakshmi ve avukat bey. Bütün bunlar nedir?
İndrani teyze, avukat bey doğruyu söylüyordu. Dani ondan kurtulmak için beni kullandı. Avukat beyin Dani'yi ne kadar sevdiğini benim anlamam bir gün bile sürmedi. Ama Dani onu ne kadar çok sevdiğini hala anlayamadı.
Hata yaptım. Avukat beyin bana olan aşkını yanlış anladım.
Oğlum, birdenbire ne oldu da Boston'a gitmek istiyorsun?
Sebebini neden bilmek istiyorsun hanım? Madem Viplav Boston'a gitmek istiyor, bırak gitsin. Neden müdahale ediyorsun?
Ama teyze, avukat beyle benim aramda hiçbir şey olamaz. Ve artık bu konuda konuşmak istemiyorum.
Babaanne bu konuda konuşmak istemiyor. Biletlerimi alır mısın anne?
<laughs> Tabii oğlum.
Benimle bir daha konuşmayacağını ya da benimle görüşmeyeceğini kendi söyledi. Pekala. Burada kimse artık avukat beyden bahsetmeyecek.
Dani.
Teyze, bu konuda konuşmak istemiyorum.
Dani buraya sana hayatın anlamını öğretmeye geldim. Ama sonunda hayatı ben sandım. Üzerime yemin et ve Tanrı'nın huzurunda beni sevmediğini söyle.
Dhaani bana olan sevgini gözlerinde ben de gördüm. Sadece bir kez değil, birçok kez.
Dhaani, ne kadar inkar etsen de ben senin avukat beyi sevdiğini biliyorum. Ve onun hayatına senden başka birinin de girmesini istemiyorsun.
Hayır Lakshmi. Bu doğru değil.
O zaman niye üzgün ve hüzünlüsün? Avukat bey seninle bir daha görüşmeyeceğini söylediğinde neden gözlerin doldu söyle.
Hayır. Gözlerimde olmadı.
Hepimize yalan söylüyorsun Dhaani. Sadece avukat beye değil, kendine de yalan söylüyorsun.
Gözlerimde yaşlar var. Neden ağlıyorum? Benim neyim var?
<laughs> Babacığım, bu Kanak Tripati'nin yani senin zeki ve güzel gelinin harika işlerinden biri. <laughs> Bu sabah Dani'ye ne dediysem belli ki işe yaramış. Bekle ve gör. Viplav ve Dhaani arasında her şey tamamen sona erecek. <laughs> Ne de olsa planım işe yaradı değil mi baba? <laughs> Ama senin planın hiçbir işe yaramadı. <laughs> Senin planın gerçekleşme... Hayır, hayır, demek istediğim şey...
Sen sakın endişe etme gelin. Sözlerim beni hiç kızdırmadı. Aksine şu an ben çok mutluyum. Artık oğlum o duldan sonsuza kadar kurtuldu. <laughs> Şimdi oğlum Boston'a gidecek ve başarılı bir adam olacak. Bugün gelinim gönlünden ne geçerse isteyebilirsin.
<laughs> Tabii, babacığım ben... Hayır baba, İlk olarak Viplav'ın gittiğini görmek istiyorum. O henüz gitmedi.
Oğlumun gitmesine kimse engel olamayacaktır gelin. <laughs> Canım gözlerin sürme çekmeden bile güzelmiş.
<laughs> Tanrım!
Canım gözlerin sürme çekmeden bile güzelmiş. Canım gözlerin sürme çekmeden bile güzelmiş.
Oğlum, Viplav, böyle ayrılamazsın. Aşkın için savaşmalısın. Senin aşkın gerçek. Aşkının yok olmasına izin mi vereceksin?
Aşkımdan vazgeçtiğimi kim söyledi ki babaanne?
Ama
Sadece Banaras'tan ayrıldım. Ama Dhaani hiçbir yere gitmiyor. O her zaman kalbimde olacak.
Dhaani, avukat bey yarın sabah yurt dışına gidiyormuş. Arkadaşı az önce haber verdi. Şimdi mutlu musun?
Bir daha geri gelmeyeceğim. Asla dönmeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.